Merhabalar, ben Begüm Ceylan. Sağlık Kurumları İşletmeciliği Programı denildiğinde akla öncelikle yönetim gelmelidir. Çünkü Sağlık Kurumları İşletmeciliği Programı sağlık kurumlarının yönetilmesiyle ilgilidir. Peki bu yönetim ne şekilde gerçekleşmektedir? Bilindiği üzere sağlık kurumlarında sağlık bakım hizmeti sunulmaktadır. Sağlık bakım hizmetlerinin dışında kalan yönetim, ekonomi, işletme, finansman, insan kaynakları yönetimi gibi konularda sağlık yöneticileri sağlık kurumlarının idari işlerini yönetmektedir. Bununla birlikte sağlık yöneticisi sağlık kurumlarındaki çalışmaların hazırlanması ve yerine getirilmesinden, hastanelerdeki birimlere ihtiyaç duyulan personel, araç ve gerecin sağlanmasından ve sağlık hizmeti sunumu için gerekli olan ücret hesaplanmasından sorumlu kişidir. Sağlık kurumunun organizasyonunu sağlamak sağlık yöneticisinin görevidir. Artan ve çeşitlenen sağlık hizmet taleplerini yönetmeye çabalamak ve sağlık harcamalarını planlamak devletlerin kalkınmasında, gelişmesinde önemli rol oynadığı için gerek kamu gerekse özel sağlık sektöründe sağlık yönetimi, sağlık kurumları işletmeciliği eğitimi almış yöneticilere olan ihtiyaç giderek artmaktadır. Sağlık Kurumları İşletmeciliği Programı öğrencilerini bu amaçla yetiştirmek üzere kurulmuştur. Bu bağlamda Türkiye'de en hızlı gelişen sektörlerden biri olan sağlık sektörüne ekonomi, yönetim, finansman, insan kaynakları ve işletme bilgisine sahip orta düzey yönetici adayları yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Bu doğrultuda mezunlarımız hastaneler, rehabilitasyon merkezleri, diyaliz merkezleri, Sağlık Bakanlığı merkez ve taşra teşkilatları, kamu ve özel sağlık kurumları, Sosyal Güvenlik Kurumu, değişik düzeylerde sağlık hizmeti yürüten özel ve gönüllü kuruluşlar, basın ve yayın kurumlarının sağlıkla ilgili birimleri, ilaç ve tıbbi sarf malzeme şirketleri, sigorta şirketleri ve benzeri tüm sağlık kuruluşlarında çalışma olanaklarına sahiptirler. Sağlık kuruluşlarının insan kaynakları, halkla ilişkiler, satın alma, kalite gibi idari birimlerinde görev alabilmektedirler. Öğrencilerimize verilen eğitim iki yıllık ön lisans programı olup toplam dört yarı yıldan oluşmaktadır. Bu kapsamda ders yapısını işletmecilik alanından yönetim ve organizasyon, finansal yönetim, stratejik yönetim ve sağlık bilimleri alanından ise sağlık kurumları yönetimi, tıbbi terminoloji, sağlık bilgi sistemleri, biyoistatistik gibi dersler oluşturmaktadır. Bu derslerle öğrencilerimiz sağlık kurumlarının idari işleyişini bilip sağlık kurumunu tanıyacaktır. Teori derslerini tamamlayan öğrencilerimiz sağlık kurumu ve hastanedeki uygulamaları görmesi açısından staj ile desteklenmektedir. Bu bağlamda staj koordinatörlüğü ve bölümlerimizin koordinasyonu ile sektörden stajyer öğrenci talepleri doğrultusunda öğrencilerimiz yönlendirilmektedir.
Programımızdan mezun olan öğrencilerimiz acil yardım ve afet yönetimi, işletme, sağlık yönetimi, sosyal hizmet, uluslararası işletme yönetimi bölümlerine dikey geçiş sınavı ile geçiş yapabilmektedirler. İzmir Kavram Meslek Yüksekokulu Sağlık Kurumları İşletmeciliği Programı olarak hem işletmecilik hem de hastane yönetim bilgisine sahip nitelikli orta düzey yönetici olacak mezun adaylarımızı deneyim ve teknik yeterliliklerimizle birlikte sağlık sektörüne kazandırma amacıyla geleceğe hazırlıyoruz.